Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Arkadaşlar tipim ne al? Güzel değil mi? Böyle gözlük falan. Arkadaşlar oyunu benimki yeni sürümü gelmişti. Onu yüklememişim. Yeni sürümü yükledim. Yani her şey şu an sıfırdan başlayacağız. Yine. Şöyle yeni diyelim. Rastgele oluştur. Arkadaşlar Google Play Store'dan Android oyun yaptı. Bir tane mod var. Google Play'de indirebilirsiniz. Şöyle normal yapalım zorluğu. Sen isterseniz çok oyuncu yapabiliyorsunuz. Yani birden fazla kişiyle oynayabiliyorsunuz oyunu. Zaten bu önceden de vardı. Yine gelen şeyler Ender gözü, Ender incisi, End portalı geldi. Ne geldi başka? El kanatları geldi. Buradan başladık ben. Başlayalım. Ben evi şimdi böyle bir yere yapmak istemiyorum. Odun kırak. Şurada domuzlar var. Şurada domuzlar bir yeriz sonra. Şöyle aldık. Diğer domuz nerede? Onu da alak. Acıkınca yeriz. Mesela ben videoları tablet üzerinden çekiyorum. Yani Android'den çekiyorum. Android tabletten de Samsung Galaxy Tab 4'ten çekiyorum. 12 GB oyun. Bundan sonra kesek cam yaparız. Şöyle keseyim ben bunları.
11 tane yeter mi? Kömür mü bu? Biraz zor keseriz. İleride Yiğit ileride gülmeme tane çekeceğiz. Hafta sonları. Ben video tek hafta sonları çekeceğim. 2-3 tane. O günde üstünü atacağım. Yani abi niye çekmiyorsunuz falan demeyin. Arkadaşlar bundan sonra ekran şeyimi koymayacağım, görüntümü. Ekran görüntüsü olmayacak bende. Yüzümü koymayacağım. Bu tür oyunlarda ekran görüntüsü olunca biraz zorlaşır oyunlar. Bir de tablet oyunca olunca daha da zor oluyor. Mesela bazılarınız görüntü çok kötü diyorsunuz. Bir arkadaşımız demiş. Onun da 3D yapmamış şeyi. İzlemesi ve ayarlarda YouTube'da. Onu yapmamış. Öyle, o da öyle diyor. Bir kırılsaydı. Ben bir beyaz ve su ağaçlardan yapacağım. Buradaki ağaçlardan yapacağım. Şöyle bak. Bir tane bundan, iki tane bundan. Şöyle şey yapalım. Ne yapalım? Ne yapak? Balta. Bu. Kürek yapak. Gerisine gerek var mı? Başka gereken. Yok şimdilik gereken bir şey ya. Şöyle kırak. Şimdi başlayabiliriz kesmeye. Şöyle gidelim.
64 tane, 70 77 tane odun var. 12 tane bundan var. Bir de bundan kesek. Sonra evimizi yaparız. <clears throat> Sonra taş blok alak. Şöyle. Şöyle belki bazı yerlerde bulamayız bunlardan. Şöyle kesek. Fırın falan yapacağız. Acaba evi ben bunun içine mi yapsam ya? Başka koyun var mı ya? Yatak yapacağız. Ben iki tane koyun öldürmedim mi ya? İki tane yün gerekiyor. Ben iki tane koyun öldürdüm. Şurada ve şurada, o küçükte yün çıkmıyor. Bir tane koyun yünü verirler. Kaç tane oldu? 13. Şöyle 13 tane olmuş taş. Arkadaşlar bu arada benim tek hafta sonu çekmemin nedeni okul var diye sadece hafta sonu çekebiliyorum. Zaman falan yetiyor. Şimdi okuldan geliyoruz, ödev yapıyoruz, yemek yiyoruz. Oradan biraz dinleniyorum. Çantayı falan hazırlar derken akşam oluyor, yatıyorum. Şöyle 32 tane yeter. Tamam, gidelim.
Şuradan çıkak bu. Şöyle. Şuraya yapsam mı ki şöyle? Şuraya yapak bir tane ev. Şöyle küçükten. Şu ağaçları keseriz. Ağaçların olduğu yere depo yaparız bir tane. Sandık falan koyarız içine. Şöyle. Şöyle bir şey yapak. Şurada 10 dakika geçmiş arada. Sonunda şey kırıldı. O kadar şey kazarsak kırılacağı belliydi zaten. Arkadaşlar şu çiçeklerle orman mı yanıyor lan? Yani gün batımıymış. Şuraya ev yapalım biz ufaktan bir tane. Giriş şurada olsun. Şöyle. Aslında ben durdurayım biraz daha uzun süre bir akşam olduğu için. Canavar falan gelir. Mesela hızlı da geçmek için evi hızlı da yapayım ben.
Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Üstü açık sadece. Şuraya tahta etmiyor. Şuraya kum koydum. Şuraya etimiz pişiyor. Şuraya alak. Yatağım şöyle bir tane, iki tane koyun buldum, öldürdüm. Ya da şurada parıldayan şey lav, orada lav varmış. Şöyle alak şunu. Buraya şöyle koyak. Şöyle 3 tane. Şöyle gidelim bakalım etrafa. Ya da dur, bakmayalım. Diğer bölümde devam ederiz. Size abone olmayı unutmayın. Yanlış söyledim. Kızlar, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın ve görüşmek üzere.